Sıra sayısına x diyoruz. Hemen ardından üçer üçer otururlarsa iki sıra boş kalıyor dediği için x'ten ikiyi çıkartıyorum. iki sıra boş kalıyor dediği için ve öğrencileri üçer üçer oturtturuyorum. Ve böylece sınıf tam olarak sığabiliyor. Ardından arkadaşlar bir sonraki kısımda ise sınıftan on öğrenci ayrılırsa diyor. Şu bulduğumuz aslında öğrenci sayısı. on öğrenciyi ayırdıktan sonra arkadaşlar biz öğrencileri ikişer ikişer bu sıralara oturtabiliyoruz. Ve bu ifadeyi ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Böylece arkadaşlar ben sıra sayısını bu şekilde tespit edebiliyorum. Ha, aynı zamanda sıra sayısına ben x demiştim. Nitekim bu ifadeyi yine x'e eşitlemem gerekiyor. E, işlemi yapıyorum. üçü dağıttıktan sonra üç x eksi altı eksi on bölü iki eşittir x'ten. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Nitekim üç x eksi altı eksi on da eksi on altı yapıyor. Eşittir iki x'e. Gerekli yerlere göndermeleri yaptıktan sonra biz x'i arkadaşlar on altı buluyoruz. Cevabımız D seçeneği.